I am inevitable.
Yeni Thanos kim? Fatih Kang mi? Thanos'un başka bir varyantı mı? Doktor Doom mu? Ya da karanlık boyuttan Dormammu mu? Yoksa hiç beklenmedik biri mi? Evet, Marvel Faz 4 aşamasında alternatif evren olaylarının da verdiği güçle birbirinden farklı yapımlar ortaya çıkarmaya başladı. Ancak henüz o ilk üç evrede, yani Infinity Saga olarak da bilinen ve 20 küsür filmden oluşan zamandaki hazzı bir türlü yaşayamadık. Fakat Infinity Saga'da izledikleri stratejiyi düşünürsek eğer aslında her şey daha yeni başlıyor diyebiliriz. Çünkü bildiğiniz gibi Marvel her filmi bir dizi bölümü gibi kullanıp birbirine bağlayarak sezon finalinde bombaları ardı ardına patlatıyor. Ki işte Infinity Saga sayesinde en çok sevilen kötü kahramanlardan biri olan Thanos'u son bölümlerde karşımıza çıkarmış ve sinematik evrenlere çok farklı bir hava katmışlardı. Ve üstelik ölümünün üzerinden kaç film geçmiş olmasına rağmen hala yaptıklarını ve adını yeni film ve dizilerde görmeye de devam ediyoruz. Evet, şimdi Marvel Endgame sonrası ağır toplarından olan Demir Adam ve Kaptan Amerika'yı kaybettiği için yeni yapımlarda bu boşluğu doldurmaya çalışıyor. Ancak çok daha önemli olan bir nokta var ki o da en az bu kahramanlar kadar önemli olan Thanos'un yerini kimin alabileceği. Ki şöyle bir üstünkörü bakacak olursak da şu zamana dek Faz 4'te gördüğümüz hiçbir kötü Thanos'un yanına dahi yaklaşamadı. Yani demek istediğim bu yapımların yine sezon finaline doğru hazırlık olduğu belli. Ve Loki dizisini izlemiş olan dostlarımız direkt tabii ki de Fatih Kang olacak demiştir, buna eminim. Ki Multiverse of Madness'ın yazarlarından da olan Michael Waldron da geçen de Faz 4 aşamasında bizlerin neleri beklediğine dair konuştu. Ve bu röportajda Waldron çok yönlü bir tehdit geliyor. Ant-Man Quantumania yapımı bunda belirleyici bir film olacak. Ama sadece Kang'den bahsetmiyorum. Çok daha fazlası gelebilir. Diyerekten Fatih Kang dışında başka isim veya olayların da gelmekte olduğunu sinyallerini verdi. Peki Fatih Kang dışında en güçlü seçenekler hangileri? Bunlara geçmeden önce hazır buraya kadar gelmişken şu abone olmayan izlenme sayımızdaki oranı alt üst edip bizleri desteklemek istersen abone ol tuşuna ufacık bir dokunuş yapman yeterli. Haberin olsun. Ayrıca Discord sunucumuzda da bol ödüllü etkinlikler başlıyor. Şimdiden yerini almayı unutma. Evet, Multiverse of Madness'ın ekstra sahnesinde Clea bir anda doktorumuzu karanlık boyutta istilaya sebep oldum deyip çağırınca bu konuda hiç beklenmedik bir seçenek de doğmuş oldu. Dormammu ve karanlık boyuttaki diğer varlıklar dışında Fantastic Dörtlü'nün yapım aşamasında olması ve bir de Avengers 5 başlığıyla Secret Wars söylentilerin çıkması Thanos'un yerini alabilecek en afilli kötülerden biri olan Doktor Doom seçeneğini de ortaya çıkardı. Evet, şu anda gidişat Fatih Kang gibi gözüküyor olsa da benim favorim net bir biçimde Doktor Doom diyebilirim. Ayrıca farklı varyantların havada uçuştuğu şu dönemde tekrardan bir Thanos da karşımıza çıkabilir. Ancak bu biraz işin bokunu çıkarmak olacağı için bu seçeneğe başvurmazlar diye düşünüyorum. En fazla Multiverse of Madness'ta olduğu gibi bir iki sahnede karşımıza çıkmaya devam edecektir. Ve en beklenmedik olaysa Black Panther Wakanda Forever'da yaşanabilir. Çünkü Marvel onlarca film yapmış olmasına rağmen Atlantisleri kanlı canlı bir biçimde bir türlü karşımıza çıkarmadı. Ki Wakandalılarla nasıl bir husumetleri olduğunu önceki videolarımızda sizlere aktarmaya çalışmıştım.
Ve Atlantisliler direkt kötü tarafta yer almasalar bile işlerin rayından çıkmasına yardımcı olabilirler. Her neyse, bildiğiniz gibi şu anda gidişat Fatih Kang'i gösteriyor. Ancak sizce Fatih Kang Thanos'tan aldığı bayrağı ileri taşıyabilecek mi? Yoksa sadece bir ön hazırlık kötüsü mü olacak? Dur hele bir, hemen kızmayın. Bu abimizin nedenli tehlikeli olduğunu, güçlerini falan biliyorum. Ancak sinematik evrenin çizgi romanlardan esinlendiğini de unutmayalım. Mesela Thanos hiç de romanlarda olduğu şekliyle karşımıza gelmemişti. Demek istediğim, bazı konuları çok farklı bir biçimde işleyebilirler. Haberiniz olsun. Peki sizce Thanos'un tahtına yaraşır kötü kahramanımız kim olur? Fatih Kang mi? Doktor Doom mu? Karanlık boyuttan bir varlık mı? Fikirlerinizi yorumlarda yağdırın gelsin. Ve bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.